Abicim bu adamı niye oraya çıkarıyorlar? Gündemi değiştirmek için mi çıkarıyorlar? Anlamış değilim. Buyurun izleyin.
Ülkemiz merhum Recep Nuri Gültekin'in
Recep Nuri Gültekin kim ya? Bakın ben merak ediyorum. Bana bunu biri anlatsın. Recep Nuri Gültekin. Neyse devam edelim.
Yaprak Dökümü isimli eserini adeta aratmıyor.
Ha şu yaprak dökümü ama o Reşat Nuri Gültekin'di. Recep Nuri Gültekin değildi. Herhalde Recep'le çok takılınca ağzından düşüremiyor galiba.
Önüne gelen Bihter olmuş, önüne gelen Behlül karakterine bürünmüş.
Hiç. Ha şu Aşk-ı Memnun'dan bahsediyor. Ama o Halit Ziya Uşaklıgil'e ait bir eserdi. Ya da ben yanlış biliyorum, kusura bakmayın. Bir de alkışlıyorlar ha.
Sorarım sizlere, bize ne oldu?
Evet, ne oldu bizlere? Ben de merak ediyorum, ne oldu? Yani artık eserlerle yazarlar birbirine karışmış vaziyette ve herkes bunu sorgulamıyor, yani alkışlıyor. Ne oldu?
Hangi ara bu kadar irtifa kaybettik? Dahası yaşananlar ve yaşatılanlar Müslüman Türk milletine reva mıdır?
Hiç. Arkadaş yaprak dökümünden girdi, Recep Nuri Gültekin'den çıktı, Aşk-ı Memnu'dan girdi, Bihter Behlül dedi, sonra bize ne oldu dedi. Allah Allah. Arkadaşlar Mardin Nusaybin ilçesinde biliyorsunuz Rojava'ya desteğe gitmek için bir topluluk, yani bir örgüt diyeyim, bir siyasi partiye bağlı olarak kalkıp Türk bayrağını indirip ondan sonra Rojava'ya desteğe gidiyorlar. Bunlar gerçekten Türk vatandaşı mı? Bunlar gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı insanlar mı? Türkiye Cumhuriyeti'ne bağlı insanlar Türk bayrağını alıp indirip saçma sapan saygısızlık yapar mı? Şimdiye kadar kendi aranızda çok iyi anlaşıyordunuz. Her şey güzeldi. Ne oldu ya bir anda? Ne oldu da siz böyle tepki gösterdiniz? Bir de hükümete ya da anlaştığınız partiye karşı tepkiniz varsa bunu neden bayraktan çıkarıyorsunuz ya? Bayrak bu ülkenin, bu devletin, bu vatanın milli değerleridir. Bu vatanın milli değerlerine saygısızlık yapamazsınız. Siz bir partiyle anlaşamıyorsanız, kendi partiniz başka bir partiyle anlaşamıyorsa kalkıp bu şekilde tavır sergilemek sadece vatana ihanettir. Başka bir açıklaması olamaz. İki parti kendi arasında anlaşamıyor diye milli değerlerimize saygısızlık mı yapacak? Ayrıca sizler sadece bir oluşuma destek veriyorsunuz. Kendi bulunduğunuz ülkenin vatandaşı olarak bayrağına bu sebepten ötürü saygısızlık yapamazsınız. Ve çıkıp bir etnik mezhep üzerinden ilerleyip Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan etnik mezhebi Kürt olan herkesi de zan altında bırakıyorsunuz. Ve şunu özellikle dile getirmek istiyorum. Lütfen kimse kalkıp da sen Kürtsün, sen Türksün, sen vatan hainisin, sen şusun diye kaos yaratmasın. Bu tür algılar ülkenin bütünlüğüne zarar verir. Bu ülkenin içerisinde kimin hangi mezhepten olduğu değil, kimin Türk vatandaşı olup olmadığı önemli. Türk vatandaşıysan, bu ülkenin vatandaşıysan mezhep olarak hangi etnik mezhebe bağlı olduğunun hiçbir önemi yok. Türkiye Cumhuriyeti kurulduğunda Osmanlı'nın çöküş döneminde her türlü mezhepten insan vardı. Yani kısacası Türkiye Cumhuriyeti'nde yasalar mezheplere göre değil, bir ulusa göre değerlendiriliyor. Bahçeli bu konuşmayı yaptıktan sonra benim aklıma gelen şu cümle oluyor. Ben bu konuşmayı niye yaptım? Yani bu konuşmayı yapmış ama neden yaptığını biliyor mu merak ediyorum. Bu izleyin.
CHP'nin hali ise şudur. Tencere tava hep aynı hava.
Bu nasıl bir yaklaşım ya? Burada ne anlatmaya çalışmış bilmiyorum. Yani bir partiyi kötüleyeceksen ya da eleştireceksen tencere tava hep aynı hava değil de yani içi dolu bir muhabbet olsaydı daha iyi olurdu bence.
Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı ortağıdır ancak iktidar ortağı değildir.
Yani şimdi Cumhurbaşkanımız AK Parti Genel Başkanı değil mi? MHP AK Parti ile hani ittifak olmamış mı? Ben mi yanlış biliyorum? Yoksa Bahçeli burada bir şeyler anlatmaya çalışıyor. İktidar kim peki? CHP mi? Bak ben bunu bilmiyordum. Ha, duydunuz mu?
İttifak ortağı olarak da Cumhurbaşkanlığı kabinesinin iyi niyetle Türkiye'nin kalkınmasına, milletimizin huzur ve refahı için bütçe imkanları doğrultusunda aldığı kararlara destek olmak siyasi ahlakımızın gereğidir.
Bu siyasi ahlak nasıl bir şey ya? Yani bu siyasi ahlak derken neyi kastediyorlar? Yani siyasi ahlak deyince istediğini yapabilirsin anlamına mı geliyor? Ahlak kelimesini çıkarsak sadece siyaset desek daha iyi olmaz mı? Bana göre daha iyi olur. Çünkü ahlak deyince bazı şeyler hiç umduğumuz gibi gitmiyor. Şey gibi düşünün. Hani yaşlıları huzur evine bırakırlar ya. Huzur evi mi yoksa gerçekten yaşlılar orada stres altında mı? Onun gibi bir şey herhalde.
Biz bunu yapıyoruz. Boş işlerle uğraşmıyoruz.
Yok.
Teneke gürültüsüne, tencere gürültüsüne kulak asmıyoruz.
Hı. Tabii canım.
Köklü bir siyasi parti olarak ekonomik ve sosyal meselelere kafa yoruyoruz.
Yani tamamen ekonomik değil mi? Gerçekten tamamen ekonomik. Ülkenin ekonomisi iniyor ama bazı kişilerin cebindeki ekonomi artıyor. Bu olay da tamamen ekonomik bir mesele. Yani bence tamamen duygusal duruyor bu mesele ama sizler ekonomik diyorsanız demek ki ekonomikmiş. Yani ben emeklileri anlamıyorum. Milletvekili dediğimiz, yani milletin bizim vekilimiz dediğimiz kişiler emeklilerin de vekili oluyor. Emeklileri savunacağına yani kendi partisini savunuyor. Dönüp de demiyor arkadaşım emekli nasıl geçinecek? Çıkıp buradan şey açıklaması yapıyor. İşte AKP emeklilere iyi bakıyor ki emekliler çok yaşıyor diyor.
Tabii bizde ömür de uzadı. Şuna bakıyorsun. Mesela bizde şöyle bir şey, bu iyi bir şey ama ortalama yaşam ömrümüz 1960'ta 48.3, 70'te 54.2, 80'de 58, 90'da 62. Bu AK Parti sayesinde, sağlığın gelişmesi sayesinde, insanların daha iyi beslenmesi sayesinde
Yani o verilere ben inanmıyorum ama inanan var mı bilmiyorum. Çünkü bizim eski toprak dediğimiz eskiler gerçekten fazla yaşıyordu. Tabii size verilen veriler ne kadar doğru onu da araştırmak lazım. Bu konunun AK Parti ile alakası var mı yok mu o ayrı bir konu zaten.
ömür 78,5 yıla çıktı. Hiçbir kanun çıkarmasak en düşük emekli maaşı kaç lira olacak? 16.881 lira olacak. Ve dolayısıyla enflasyon arttırıp orada orada enflasyon yok. En düşük emekli maaşını biz arttırmak zorunda değiliz. Onu da arttırdığımız zaman 3.000 küsur lira arttırıyoruz. Keşke daha fazla imkan olsa daha fazla arttırabiliriz. Bugün
Suriyelilere gelince 40 milyar dolar vermesini biliyorsunuz. Ne hikmetse emekliye gelince mi artıramıyorsunuz? Allah Allah.
sizin açınızdan diyelim ki işte ben Diyelim ki emekliye 30 veririm, 40 veririm, 50 veririm diyebilirsiniz. Nasıl olsa diyelim ki yükümlülüğünüz yok. Ama bizim diğer taraftan tüm toplumun diyelim ki giderlerini karşılama, diyelim ki bu ülkeyi ayakta tutma, diyelim ki ülke için gerekli olan hastaneleri, yolları, havaalanları, köprüleri
Bu saydıklarının çoğunu yap işlet devretle birilerine yaptırdınız. Zaten o yolları kullanırken parasını ödüyoruz. Hatta kullanmadan da ödüyoruz. Hatta o şehirde, o ilde yaşamadan da ödüyoruz. O hastaneleri kullanırken parasını ödüyoruz. Yani bunu sebep diye göstermeseniz daha iyi olur.
yapma gibi bir mecburiyetimiz var.
Madem ki yapma zorunluluğunuz var, o halde neden yap işlet devret sistemi devreye girdi? O halde neden özelleştirmeler oluştu? Bugün elektrik paramızı bile bir devlete ödemiyoruz ki. X bir şirkete ödüyoruz. Bugün o köprülerden geçenlerin parası X bir şirkete ödeniyor. Devletin yapması gerekiyorsa neden o zaman yap işlet devret, özelleştirmeler, tekelleştirmeler oluştu? Şimdi Esra Erol hangi kanalda program çekiyor? ATV'de. Peki ATV'de olunca nasıl oluyor? Bir izleyin görün.
Esra Hanım, ben haklarımı talep ediyorum.
O hakim vereceği karara bağlı.
Hakim benim ekmeğimi verecek mi? Aşımı verecek mi?
Şeriatın kestiği parmağı acımaz.
Senden haklarımı alayım, o gün atarım imzayı.
Yalnız şeriat burada yok, Orta Doğu'da var.
Aslında verdiği cevap takdire şayandı ama ne oldu? Bir de onu izleyelim.
Yayıncılık çok zor. Canlı yayın yapmak daha zor ve doğası gereği anlık gelişmelerle, reflekslerle ilerleyen bir iş. Cuma günkü programım sırasında stüdyodaki konuğun sözüne canlı yayının doğası içerisinde refleksle verdiğim cevap yanlış anlaşılmaya yol açtı. Bu nedenle üzgünüm. Tüm kalbimle inandığım, hassasiyet gösterdiğim İslam dinine saygı benim için her zaman temel bir duruş. İmanımızı sorgulatacak hiçbir yanlışın içinde olmadım, olmam. Hayatım boyunca kimseyi kırmamak, incitmemek ya da rencide etmemek gibi bir yanlışın içinde olmamaya da hep özen gösteren biri olarak yanlış anlaşılmış olmaktan, tartışmalara konu olmaktan üzüntü duyuyorum.
İyi de sen yanlış bir şey söylemedin ki. Sen doğru bir şey söylemiştin. Ama bulunduğun kanaldan kaynaklanıyor olabilir mi acaba?